Korunmaya muhtaç çocuklarımızı aile ortamında sağlıklı gelişmeleri, eğitim ve öğretim görmeleri, kişisel yeteneklerini geliştirmeleri ve geleceğe hazır, topluma faydalı bireyler olmaları için çalışan Türkiye Korunmaya Muhtaç Çocuklar Vakfı bünyesindeki özverili çalışmalarıyla destek olan Sayın Bihter Ziyagil'e çok teşekkür ediyor ve derneğimiz adına şükran plaketini sunmak üzere buraya davet ediyorum.
Hadi beraber. Lütfen.
Bihter Hanım, teşekkürlerimizle.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bu proje için bağışta bulunan başta eşim Adnan Ziyagil olmak üzere herkese teşekkür ederim. Bu büyük projenin hayata geçmesiyle korunmaya muhtaç çocuklarımız için sıcak ve güvenli bir yuva oluştu. Onları hayata hazırlamak, mutlu, eğitimli, kendine güvenen bireyler olarak topluma kazandırmak için el verin hayata tutunsunlar.